Yedi kadınla da derdin çok olur aslan krala
Ay ne söyleyecek acaba, çok merak ediyorum.
Her şeyi biliyormuş kızım. Tuğçe'ye sevgilinden ayrılacaksın demiş. Daha fal bitmeden Arcan'dan mesaj gelmiş. Bir süre görüşmeyelim falan diye.
Ay yok artık.
İnanmıyorum. Kızım her şeyi biliyor bu adam.
Bilecek tabii, o kadar para alıyor. Ne dedi peki?
Ay bir kere bütün isimleri bildi. D ile başlayan biri var dedi. Doğaç. Ama sen B'den hoşlanıyorsun dedi.
Barış.
Ayrıca aranıza M ile başlayan biri girmiş dedi.
Yok artık Melis. Pardon, benim sıramdı değil mi?
Uk. Hoş gelmek, fincanı ben almak.
Fincan almak, ondan sonra da çeneni kapatmak. Duydun mu lan? Sakın böbürlenme lan. Duydun mu lan pembiş? Oğlum sen gerçek Kızılderili değil misin? Nerelisin lan sen? Çorumlu musun? Allah belanı vermesin. Lan kafanı gözünü kıracağım bak lan senin. Gel lan buraya, çıkar şunu. Bak oğlum ta girişte belli oluyor perik oldu. Boyalar nerede? Çıkar lan şu üstündekini, çıkar. Bana bak, ondan sonra şu mutfak kapısından kaybol, senin ağzını burnunu dökerim ha. Yürü. Yürü.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.
Gelesin.
Yedi bela bu evde ben aslan kralım hep akıllı ol.
Gel.
Merhaba.
Ok. Sen var fincan bırakmak, ben fala bakmak. Para peşin, kırmızı meşin.
Tabii. 50 liraydı değil mi?
Bu iş var.
Efendim?
Karambita, Guantanamera, Ayya, Guantanamera. Sessiz olmak, el ele kavuşturmamak, kısmet kapatmak. Eller burada, organik taşlar elde. El değmek, hissetmek, enerji almak. Kağıtlara dokunmak. O babayım birazdan. Adın ahla başlamak, senle bitmek.
Evet.
Burada, burada. Kalbin buruk. Manito'dan yeni ayrılmak.
Yo, daha yeni çıkmaya başladık.
O da bana fal baktırmak.
Ay yok, o daha burada değil şu anda. Başka zaman.
Peki ısrar etsek gelmez mi?
Ay bilmiyorum ki.
Öyle mi? Hayvan oğlu hayvan.
Destur!
Destur ya. Senin bu organik taşlarla kafanı kıracak baban.
Yapma.
Lan sen beni evlat katili mi yapacaksın? Ne işin var lan senin? Ben bu parayı nasıl kazanıyorum biliyor musun?
Baba lütfen.
Her gün hayvan boku temizliyorum lan.
Anne ne yapıyorsun?
İyiyim yavrum, sen ne yapıyorsun?
O çiçeği atmıyorsun değil mi?
Yok, bardağa atıyorum.
Anne, anne, anne niye atıyorsun o çiçeği?
Çok pis kokuyordu. İğrençti. Ve bana sevmediğim birisini hatırlatıyordu.
Olabilir ama bu sana onu atma hakkını vermiyor herhalde.
Veriyor herhalde, onun için attım.
Ya anne, ben Aslan'a ne diyeceğim?
Şöyle söylersin. Aslan, Aslan. Bir daha bana asla ucuz çiçek alma.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.
Ne yapayım ben sana? Ne yapayım onu söyle, onu yapayım.
Ya yapacağını yaptın zaten baba. Senin sayende tüm kafeye rezil oldum.
Hem okuldan kaçıyorsun hem de üste çıkıyorsun. Bir de beni suçluyorsun öyle mi? Ya sen büyüğünü suçluyor musun?
Ya tamam. Okuldan kaçtığımı kabul ediyorum.
Edeceksin tabii. Hiç utanmıyorsun değil mi? Babanız sizin için ne mücadeleler veriyor be. Ben o parayı kazanmak için kaç tane hayvan satıyorum biliyor musun? O sülüklerle sen mi uğraşıyorsun, ben uğraşıyorum.
Ya tamam canım, paran sende kaldı işte.
Elini indir benimle konuşurken. Elini indir. Sen hiç tavşan boku temizledin mi? Ha? Temizledin mi? Hem üste çıkıyor hem okuldan kaçıyor. Bak ya. Ne var lan ne var? Hadi şu heriflerle çıkma olayı ne olacak? Senin ne işin var lan? Senin ne işin var falcılarda ha? Her çıkışın bir inişi vardır unutma. Ay biz daha yeni çıkmaya başladık. Bak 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 bir de şovlara bak bak.
Ay ne komiksin baba sen ya. Sen tamamen yanlış anladın o olayı. Ben o falı ablama baktırdım, ablama.
Kızım sen vekalet için fal mı baktırıyorsun? Senin ağzını burnunu dökerim bak şimdi.
Ya hep öyle oluyor. Senin haberin yoksa ben ne yapayım?
Demek ablam fal baktırıyor ha? O da görecek, o da görecek. Ulan Ayben, ulan Ayben. Bana bak kızım. İner inmez doğru eve gidiyorsun. Odandan çıktığını görürsem öbür gözünü de moraltırım ona göre.
Nasıl ya? Diğer gözüm mor mu ki?
Kızım sen fosforsuz musun ya? Ayben. Ayben.
Baba!
Ta kendisi. Bak. Bismillah. Ne yapıyorsun lan sen?
Babacığım vallahi göründüğü gibi değil.
Ne göründüğü gibi değil lan. O neydi? Ha?
Evet amcacığım, biz sadece arkadaşız.
Ulan arkadaş arkadaşın elini mıncıklar mı? Şerefsiz. Adın ne lan senin?
To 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 to.
To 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 ne? Totoş musun sen?
Değilim efendim.
Niye değilsin?
Kardeş, biraz sessiz olur musun lütfen?
Olmazsam ne olur?
Ne diyorsun lan sen?
Yok yok abi pardon. Ben ayıyı orada zannediyorum, buradaymış. Gözlükler, otur abi otur. Hiç rahatını bozma. Kalk kalk kalk, başım belaya girecek.
Üf baba ya. Üç boyutlu filmi de seyrettirmedin.
Ben sana üç boyutlu filmin kralını göstereceğim. Hem de vurdulu kırdılı. Sen bir yürü bakayım. Eve doğru. Yürü. Bana bak lan. Şişt, çıkar o gözlükleri. Fotoğrafını çektim. Bir daha kızımın yanında, telefonda veya bir şekilde buluştuğunu görürsem senin ağzını burnunu kırar öldürürüm. Bak suratına balgam atarım. Duydun mu beni?
Duydum efendim.
Dön önüne. Dön.
Meğerse falcıyı tartaklayıp onun giysilerini çalmış. Bir de böyle peruk falan takınca tanıyamadım tabii.
Ah, peruk da mı takmış? Ay, ay korkulur bu adamdan.
Eve döndüğünde gözünü morartacağım dedi.
Ah, ah benim aşkım, aşkım, aşkım. Aa, senin gözünü kimse morartamaz be.
Nereye gittiğini söyledi mi?
Hayır. Ama muhtemelen ablamın peşine düşmüştür.
Anne, anne sakın bir şey yapmasın kıza.
Yok canım. O ay beni kolay kolay yakalayamaz.
Ya rezil oldum ya her yere ya. Of!
Sokağın ortasında bağırma, gel içeriye bak, ağzını açtı mı kıracağım bir tarafına.
Ya girdik işte, yeter ya, yeter, bıktım artık ya. Of!
Kınımını yapmayacaksın Ayben. Ben babanım, ne diyorsam o.
Hayatta büyük konuşmayacakmışız değil mi büyük anneciğim?
Ne oluyor Aslan?
Ne mi oluyor? Senin kızın kursa gideceğim diye buradan çıkıyor. Bir bakıyorum sinemada Tolga diye bir herifle el ele yapış yapış gözlüklerle yakaladım bunları.
Aa! Tolga ile barıştınız mı kız?
Ne oluyor ya?
Bana bak Aslan. Yoksa vurdun mu çocuklarıma? Ha?
Yo yo, tam vuracaktım. Bir el süreyim dedim ama fırsat olmadı.
Sürseydin mi de bari ha?
Sevgili kayınvalideciğim, birini sinemada, birini falcıda yakaladım. El sürmedi mi dua etsinler.
Senin Beyoğlu'nda, falcıda, sinemada ne işin vardı? Ha?
Ben bir esnafım. Ne demek yani ne işim var? Ben Beyoğlu'na şey için gittim. Hani hayvanlarda şey oluyor ya, alta koyuyorsun böyle.
Bana bak Aslan. Öyle sinemada tek başına oturulmaz. <laughs>
Şey o bakımdan değil.
Ay ben! Geliyorum çocuğum.
Kızım bu ne diyor ya? Bu, bak.
Bana bak Aslan. Evet, seni dinliyorum.
Burada bir iftira var.
Aa, dur dur. Umarım doğru düzgün bir izahat bulursun bu sinemayla falcı konusunda ha?
Ben ne diyeyim hayatım ben...
Evet. Ha, bunu bir kenara yazıyorum. Sakın unuturum zannetme.
Mehveş bak bir şey... Ama yargısız infaz yapıyorsunuz ya. Yargısız infaz yapıyorlar evimde. Annene aldığım çiçek ne oldu?
Anneannem attı onu.
Niye?
Ne bileyim çürümüş mü, kokmuş mu, solmuş mu? Ha bir de sevmediği birini hatırlatıyormuş.
Kardeşim ben bu deliye nasıl bir çiçek alacağım? Ben de ona hayret ediyorum ya.
Kime? Anneme mi?
Annen deli mi kızım?
Her şeyi affederim ama aldatmayı asla.
Arkadaş herkes sıyırdı bu evde ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.